Evet arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bunlar televizyon izliyordu ama ben geldim başlarına. Niçin geldim? Bir tane seç. Ne olduğunu söyleyeceğim şimdi.
Seçtim.
Açma.
Tamam.
Evet Şafak Bey, kahvenizi içerken bir anda şok oldunuz.
Mint yeşilini seçeceğim. Çok hoşuma gitti.
Tamam. Ben de seçeyim. Şöyle göstereyim. Ben de kırmızı seçeyim. üç kuruş fazla olsun, kırmızı olsun. Herkes açabilir. Ben açıyorum, gösterdim rengimi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yeşil çıktı.
Bana mor çıktı.
Bana da yeşil.
Tuvana'ya mor çıktı.
Ay mor çıkmadı. Lacivert gibi bir şey çıktı.
Bana da yeşil çıktı.
Mor sayalım onu Aliyeciğim. Şafak'a da yeşil çıktı. Benle Şafak'a yeşil çıktı. Tamam.
Ben değiştireyim ya.
Tamam, değiştir. Yeşili sevemedi o.
Ben de mor severim.
Hadi kıyamadım gene.
Anne ben mor sevmiyorum.
Bence var ya, seveceksin çünkü kazanan sen olabilirsin her an.
Tamam ben mor seçiyorum.
Hadi Şafak seçiyor.
İçimden bir pembe geleceğini söylüyorum.
Pembe mi? Tamam, şimdi ne yapıyoruz söyleyeyim. Arkadaşlar tek renk dondurma challenge yapıyoruz.
Hadi ya.
Evet, şimdi bulacaksın artık.
Pembe dondurma var mı?
Wow.
Arkadaşlar biz dondurma alışverişini yapalım. Hatta arkadaşlar da izlesin neler seçeceğiz, neler alacağız, tamam mı?
Bir sürü dondurma, morla ilgili bir sürü dondurma. Keşke, keşke kahverengi gelse.
Bence de. Ben senin yerinde olsam e, Magnum'un vardı değil mi? Mürdüm şey ne? Frambuazlı mı?
Karadut.
Karadut frambuazlı mor kesin elde edersin.
Ana benim mor.
Ben yeşil, ben ne yapacağım bilmiyorum. Ben bir şey söyleyeceğim.
Anne yeşil.
Açık dondurma almam lazım benim. Neden?
Neden?
Sorun, sordular.
Neden? <laughs>
Neden?
Ama anne fıstık yeşili var.
Söyleyeyim.
E benim de almam lazım pembe.
Neden biliyor musun?
Fıstık yeşili, çilekli.
Şey, Antep fıstıklı alabilmek için. Tamam, şimdi gidiyoruz arkadaşlar dondurma almaya. Bu Tuvana hazırlandı.
Hadi koşun.
Tuvana zaten hep hazır. Oyun oynuyordu. Bakın burada hala bunlar duruyor. Görüyorsunuz değil mi? Şafak Bey de telefonuna bakıyor. Bir yandan da et pişirme dinliyorlar. Ba- Kurban Bayramı geliyor ya, sanki kendi pişirebiliyormuş gibi. Evet, biz arkadaşlar lafı uzatmadan dondurma alışverişine gidelim.
Pastacı mı? He.
Evet arkadaşlar, şimdi dondur dondurma almaya geldik.
Hadi bakalım.
Oo.
Bakalım benim için.
Benimki, seninki mor da Ali, mor dondurmalar seçti.
Evet. Bir tane Twister mor dondurma buldum ama içinde ma beyaz var.
Ben yeşil arkadaşlar, yeşil Twister alıyorum. Biliyorsunuz benimki yeşildi.
Anne bak.
Şafak'ınki pembe.
O yeşil değil ki onun içi.
Yeşil paketi.
Ama içi yeşil mi ki onun?
Yeşil dondurma.
Bir saniye. Bunun içi yeşil midir?
İçi yeşil değil, bunun aynısı.
Bu yeşil midir?
Kahverengi.
Kendine baloncuk buldu.
Baba ben o baloncuğu çok seviyorum.
Şunun içi yeşil midir?
Evet, onun içi yeşil.
Tamam, yeşilse ondan alıyorum. Ay şu dışı çikolatalı ama yapabileceğim bir şey yok.
Ama bu çikolatalı da dışı bunun.
Yeşil bir şeyler bulmam lazım.
Hem de şöyle külahlı var.
Ya şunu alalım ya.
Anne külahlı var.
Hayır. Ya yaramaz çocuk gibi.
Şunu alayım ya.
Ya anne alalım. Baloncuk yaparım hatta.
Uçan tekme atacağım size şimdi.
Anne yeşil dondurma var.
Hadi hadi dondurma seçmemiz lazım.
Ya şundan baloncuk
Yeşil dondurma.
Tamam, sen kendi dondurmanı seç Aliyeciğim.
yaparız ya.
Bir tane burada.
Sen ne seçiyorsun?
Bilmiyorum ki benim rengim neydi? Pembe.
Pembe.
Pembeydi. Baba burada pembe dondurma var.
Ben şimdi bir tane de bir tane daha buldum arkadaşlar. Yeşil.
Baba burada pembe dondurma var.
Şimdi.
Ama ben mor bulmam lazım.
Evet Şafak uyuma. Bak Aliye şundan alabilirsin. Bu mor yapar. Bak.
Evet bunu alayım. Şundan da alacağım.
O mor yapar mı? İçinde kale, karamel var.
Mor.
O mor yapmaz. Ben şimdi şuraya bakacağım. Bak Aliye gel biz ortak bir Ben buldum ama okuman lazım.
Aa, mor külahlı buldum.
Şafak'cığım sen de seçmeyi planlıyor musun? Ay düşürdüm onu. Ben şimdi yeşil arıyorum arkadaşlar şurada.
Babam da pembe çok şanslı. Ay alamıyorum anne, yardım eder misin?
Burada yeşil yok.
Şurada bir tane mor dondurma var.
O mor değil ki ama o sütlü. Anladın mı? Çikolatalı, çilekli yazıyor. Mor değil yani.
Şuraya bakıyorum.
Mor şuradan bakayım. Bir şeyler bulabilir miyim?
Bakın. Ben Antep fıstıklı var mı diye bakıyorum.
Çileğim şey.
Antep fıstıklı yok herhalde.
Bu sayede şeyi de düzenlemiş oldum.
Anne şurada Antep fıstıklı var.
Aa Şafak şu Antep fıstıklıya benziyor. Ne o?
Hangisi?
Ay yok o değil.
Yok.
Şunlar, şunlara baksana. Şunlar Antep fıstıklı.
Bunlar da değil.
Ben sadece iki tane bulabildim. Annem çok şanslı.
Onlar değil.
Bunlar da değil.
Ben üç tane buldum arkadaşlar.
Ben iki tane, babam hiç.
Şu an dükkanı boşaltıyorum.
O da değil. Hangisine baktın?
Antep fıstıklı bakıyoruz. Ben Antep...
Kalmadı.
Hii, kalmamış, eyvahlarım olsun. Benim alacağım.
Ya bana mor bir dondurma bulun. Çok şanssızım.
Mor mu?
Pembe de yok.
Ha,
Bundan alsak olur mu?
Yeşil de yok.
bak şununla pembe elde edebilirsin biliyor musun?
Yani bundan alsak olur mu?
Şu Tuvana'nın aldığıyla.
Ama dondur.
Bak şununla. Dışı çünkü kırmızı ya, beyazla karışırsa pembe olur.
Ama anne bu
Bir zaten içinde şey var.
Aliye sen karıştırabilirsin biliyor musun? Mora döner bununla.
Hüptrik.
Ama anne bu hüptürüp pembe.
İşte mora dönebilir o aldıklarını. Anladın mı?
Hı hı.
Çoğaltabilirsin.
Hı hı.
Bunlar pembe olur mu?
Evet olur. Bence. Bak Şafak şununla da pembe elde edebilirsin. Tuvana sen bu üçünü karıştırırsan mor olur.
Aa, ben gıda boyası katabilirim buna.
He, katamazsın, yasak canım. Aldığın ürünlerle.
Yasak mı?
Aliye'ye de koydum bir tane. Evet.
Kendime yeşil.
Anne marketteki yeşil
Başka?
Başka yok.
şeylerden, kırmızı öyle şeylerden kalabilir miyim?
Orada yok mu? Ben yeşil Antep fıstıklı yoktu değil mi orada?
Ya baba, keşke sana mavi gelsin.
Yok.
Tuvana'ya bakıyorum.
Keşke. Anne keşke bana mavi gelseydi.
Tuvana morlu bir şey istiyor.
Maviyle çok var.
Karadutlu bir şey var mı?
Yok.
Şuradan listeden bakalım.
Burada hep sade var ya.
Ha, tüh.
Şu listeden bakalım.
Çikolatalı var, sade var.
Şu ne? Bak şurada görünen. Alya ile sen onu ikiniz de kullanarak onu çözümleyebilirsiniz pembe olarak.
Anne burada bir tane. Anne bir tane buldum.
Babanla ben de bulduk.
Bu beyazlı beyazlı.
İşte ama pembeleştirirsiniz, anladın mı smoothie yaparken?
Ama ben bulamıyorum.
Bak ben bunları şans tanıyorum.
Benim ya.
Hiçbir şey bilmiyorlar bunlar ya.
E tamam, bir tane de bunu alalım o zaman.
Mor dondurma var.
Tamam.
Mor dondurma bulan hangisi?
Bence yeter.
Seçebilir misin?
Tuvana.
Bir sürü aldık.
Bir de bunu aldık. Biz bunu karıştıracağız.
Evet, ben ben de birazcık kullanacağım ondan.
Peki.
Yeşil yapabilmek için.
Ama böyle değil mi? Hı hı, evet.
Hadi bakalım.
Anne,
Hadi gidelim.
Alışverişleri yaptık.
anne bir şey, anne bir şey diyeceğim.
Şimdi eve gidip smoothie yapmaya. Evet arkadaşlar, dondurmalar aldık ama ben yeşil çok bulamadım.
Evet
Yani benim nasıl olacak bilmiyorum. Biraz bundan kullanacağım ki beyazıyla bir etkileşim olsun diye, çoğalsın diye.
arkadaşlar benim çok güzel.
Nasıl olacak bilmiyorum.
Arkadaşlar
İnşallah yeşili çıkarabilirim.
Tuvana'nın hangi renkti?
Mor.
benim mor.
E benim pembeydi. Bunu ben kendime almıştım.
Almıştın oraya sen.
Tam iki tane aldım işte. Koyu olsun diye.
Ha pardon. Koyu olsun.
Ya bunun Tuvana ile bir alakası yok ki ama.
Doğru. Mor olacak. Sen Ali buradan alacaksın morlaştırmak için.
He.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Şafak getir. Ara ara Şafak kalkacak arkadaşlar. Yakın çekim alabilmek için. Şimdi şunu da açıyorum. Önce ben yapabilir miyim?
Tabii ki de.
Tamam. Onu çıkar.
Çıkartmaya da gerek var mı acaba?
Ee, başka türlü nasıl koyacağım?
Üstten atılıyor ya, o yüzden de.
Şimdi ben koyayım arkadaşlar dondurmalarımı.
Tamam.
Tamam. Anne çubuklarını çıkaracağız ama.
Evet, çubukları çekemeyiz zaten. Ey, nasıl çekeceğim? Dur. Şuraya koy. Heh. Vallahi da hemen de başardım.
Yani dondurma dolaptan çıktığı gibi erimeye başlıyor.
Külaha koyabilirsin anne. Külaha koyabilir misin?
Her şeyini koymak zorundayız zaten anneciğim. O rengi elde bir...
Hayır, şey dondurma.
Bence üstündeki kremayı koy bence külahın.
Ama hayatım kural öyle. Bu, bunlara ben kural öğretemiyorum. Bunlar ya tamam ama kural bunları koyarak o yeşili elde etmek.
Ama yeşili elde etmek istemiyor musun?
Okey?
Aa.
Yani öyle olsa zaten babacığım herkes yapar.
Onu bence bir kırsan mı acaba?
Ha?
Bunu bir kırsan mı acaba üstünü bir?
Kırdım. Şimdi
Bundan.
bundan benimki pek yeşil olmayacak gibi. İçi yeşil dediler ama hiç inanamadım.
İçi yeşil.
Vallahi yeşilmiş.
İçi yeşilce Antep fıstıklı.
Heh.
Aa, o çubuklar da bedava var galiba.
Bunu da çıkardım. Aa, bir de bedava mı yakaladım?
<laughs>
Şimdi arkadaşlar biraz beyaz koyuyorum ki eğer şu çikolatalar koyulatırsa şu beyazla şey olsun.
Açsın. Ama bence bir tur karıştırıp sonra dene istiyorsan.
Açsın. Ben bir deneyeceğim şimdi zaten. Ay dur, yanlış koydum. Heh, şimdi. Şafak sen yakın çekim şimdi alırsan sevinirim. Bu nasıl da böyle.
Hemen korkuyorum.
Anneciğim senin ne ilgisi var?
Tren.
Şimdi arkadaşlar. <laughs> Tuvana ürktü. Biraz su kat, süt katayım mı? Şimdi bakmak istiyorum ben neler olduğuna.
Bak be.
Pardon, şunu açacağım.
Pek yeşil olmadı.
Makineyi kullanmayı unuttu.
<laughs> Evet, heyecandan. Ay benimki yeşilden ziyade böyle şu tortilla şıtrazenk tarzında bir şey oldu.
Çok ufak bir yeşil anımsatıyor.
Yani minik bir yeşil. Ekranda nasıl gözüküyor aşkım?
<laughs> Gri gözüküyor burada.
Aa, gri mi?
<laughs>
Hepten kel alaka gözüküyormuş oradan. Ama olmadı. Ben size söyleyeyim.
Sen artık böyle.
Ben böyle yiyeceğim artık bunu.
Kokusu çok güzel geliyor yalnız.
Bence tat. Dur bakayım.
Evet, kokusu çok güzel olmuş.
Ver bir bardak.
Cornetto parçaları falan.
Hmm.
Koklayayım.
Tamam. Nihal onu yiye dursun.
Sıra babamınkine.
Ben Tuvana'da.
Şimdi sıra Tuvana'da.
Hemen Tuvana.
Gri oldu arkadaşlar. Yani oradan Şafak ne, ne demiştin sen? Yani yeşil aslında biraz da.
Evet, bir çok ufak bir yeşil anımsatıyor.
Yeşil. Evet, yeşil anımsatıyor ama o kadar çok yeşil değil.
Yani böyle, yani şöyle yeşil değil yani.
Ekranda da zaten gri gözüküyormuş.
Böyle yeşil olmasını bekliyorduk.
Hani evet, öyle olmadı. Şimdi Tuvana sen de bir
Öyle yeşil değil.
Ben açayım.
saniye şunu koyayım.
Ben açıyorum.
Aç anneciğim.
Açtım. İlk önce ben yalamak istiyorum. Ama bu kırmızı çıktı.
Tamam. Yalı istiyorsan hadi koyalım ama artık.
Evet evet hadi. Benim
Kaşığım.
Kaşıkla sıyırttırman lazım.
dondurmalarım eriyor hadi.
Evet, babanın dondurması eriyor. Sanırım onda yardımcı olmamı ister misin?
Annesi sen bir yardım eder misin?
Evet.
Sen diğer dondurmanı aç tatlım o sırada.
Ben bunu açayım.
Evet, ben <laughs> ben artık şey olmuşum herhalde, master. Arkadaşlar tadı güzel oldu ama biliyor musunuz?
Hı.
Bunun içi mor herhalde.
Hı hı. Getir ısır bir tane. O hevesini alsın istiyorum arkadaşlar. Çünkü Tuvana'nın alerjisi olduğu için çok fazla almıyoruz. Bu da ahududulu karadutlu bir şey arkadaşlar. O e, marmelatı iyi gelir diye açıkçası hani mora çevirir diye düşünüyorum. Tamam, şimdi oradan alırız.
Bunu da açalım.
Evet.
Buna.
Bu da bu renkler arkadaşlar moru oluşturduğu için normal şartlarda. Başka var mıydı Aliyeciğim?
Yok, bir de şundan katacağım.
Evet, bir de ondan katacağız. Şimdi şunun morlu kısımlarından almaya çalışıyorum arkadaşlar. Hemen gösteriyorum.
Bak şurası çok mor.
Şöyle. Kızıma yardım etmek istiyorum açıkçası. Ponçikime. Şurada da var arkadaşlar çok morlar. Şimdi Tuvana bence seninki mor olacak anneciğim. Ben inanıyor, güveniyor. Ay bismillahirrahmanirrahim. Onu koy anneciğim, çıkmasın. Bir saniye bir şey. Ha tamam, oldu şimdi. Ben e, <laughs> bunları kullanmayı da unutmuşum. <laughs> Ev hanımlığı bilgim. <laughs> Neyse.
Kendin yapmak ister misin? Evet.
Gel buraya basacaksın alta.
Hmm, nasıl? Burada mı?
Tamam.
Oldu bence.
Oldu mu sence? Sence oldu. Sen mor değil miydi Tuvana'nın?
Oldu. Evet, mor oldu.
O pembe oldu.
Hayır, mor oldu baba.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim Tuvana.
Benimki mor oldu.
Yani mor ef Eflatun mu oldu? Biraz bu Eflatun değil ya.
Eflatun gibi.
Bir değişik renk oldu. Aslında Ali biliyor musun? Biraz pembe bence.
Bilemedim kokusunu.
Bir saniye arkadaşlar. Şimdi Tuvana'nınkini bardağa koyalım. Bir de öyle görelim. Nasıl olacak?
Oo, Maraş dondurması gibi olmuş.
<laughs> Evet.
<laughs> Uzuyor.
Uuu, ne yaptım ben?
Ne yaptı? Evde Maraş dondurma yaptı. <laughs>
<laughs> Eski Maraş dondurmacılardan kim kaldı ben?
Hayır, ben çünkü onlar benim dondurmalarım.
Ya bir daha bunu yaparsak açık dondurmayla yapmamız lazım.
Şimdi. Evet, bir de açık dondurmayla deneyeceğim arkadaşlar bu dondurma challenge'ı. Ve
Baba dondurmalar eriyecek.
evet, şimdi Şafak'a geçiyoruz. Tuvana'nınki böyle pembe oldu. Yani çok mor olmadı ya.
Arkadaşlar bir tadına bakacağım.
Bak anneciğim sen. Şimdi arkadaşlar Şafak'ı çağırıyorum. O dondurmasını, smutisini hazırlasın. Evet arkadaşlar şimdi Şafak deniyor.
Evet, şimdi ben
Şunu koymazsan sıkıntı olur.
benim rengim neydi? Pembeydi. Ben şimdi pembe bulmaya çalışıyorum.
Pembiş. Ve Şafak kazanacak biliyor musunuz? Ben öyle düşünüyorum açıkçası.
Ben de.
Bakacağız.
Şuraya atabilirsin tatlım.
Şunu da ben açabilir miyim?
Hadi aç anneciğim, yardım et babaya. Baba koysun içine. Seninki pembe olacak, sen hiç şüphe etme. Çünkü sende çikolata namına bir şey yok.
Yani siz çikolata aldınız, o direkt koyu tutuyor zaten. Koyu yapıyor.
Koyulttu. Yani evet. Benimki direkt gri gibi görünüyor buradan ya. Hiç yeşil. Arkadaşlar aslında yeşil.
Aslında yeşil yok, bir yeşillik var.
Yeşil trak yani de burada nedense çok enteresan bir şekilde bayağı gri gözüküyor.
Hadi babacığım şimdi kır.
Sana güveniyoruz Şafakcan.
Şimdi bunu ben aslında benim bir şey koymam, buna koymam gerekiyor.
Evet. Biraz koysan iyi olur. Bak pembelik verecek. O koyulukları alacak, daha pembe yapacak o. Şimdi evet.
Ya keşke bana pembe gel.
Keşke evet Alya'cığım ya. Sen kazanacaksın. Ama biliyor musun çok umutluydum sen kazanacaksın diye. Mor olacak diye düşünmüştüm. Morumtırak bir şey olacak diye düşünmüştüm ama olmadı.
Kesin babam kazanır.
Muhtemelen yine Şafak kazanacak. Şafak hayattaki şansını e, <laughs> videolarda kullanıyor.
Böyle saçma saçma şeyler kullanıyor.
<laughs> Şunu kapatsan iyi olacak. Çıkıyor. Ah direkt pembe arkadaşlar. Arkadaşlar direkt Şafak'ınki pembe oldu. Yani kazanan belli. Ama tadlarına bakalım. Ben şu şimdi bunu böyle koyayım kamerayı. Şafak şimdi gösterecek bize.
Birbirimizin tadından da bakabiliriz.
Evet. Pes pembe bir şey çıktı.
Bak.
Helal olsun be Şafak. Vallahi da güzel yaptın.
Dondurmacı mı olsam ben acaba?
Dondurmacı teyze, dondurmacı teyze. Biz bunun, ben bu şarkıyı nereden biliyorum? Şimdi bir saniye.
Evet arkadaşlar şimdi kazanan babam.
Evet, yani çünkü en iyi rengi oluşturan Şafak oldu arkadaşlar. Benimki yeşillik var. Bak kesin var. Ama ekranda böyle gri görünüyor. Ben de baktım, Şafak doğru söylüyor yani. Ama Şafak'ın kadar güzel elde edemedik.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben kendim
Yalnız var mükemmel serinletiyor. <laughs> Bak.
Hmm. Benimki de öyle. Senin kaşından alayım mı? Çok büyük veriyorsun. Benim ağzım ağrıyor. Hmm.
Şafak'ınki krem şanti gibi olmuş. Tuvana denesene.
Hmm.
Şimdi şöyle tarif edeyim bunu.
Hemen tarif et bence de. Arkadaşlar bunu deneyin bak. Gerçekten.
Yok şeyle e, bir tık daha sulandığında milkshake gibi duruyor.
Evet.
Çilekli milkshake gibi olmuş.
Şöyle söyleyeyim.
Arkadaşlar.
iki tane karpuzlu koydu. Bir tane Twister'ın e, morunu koydu.
Moru.
Bir tane açık dondurma gördünüz, e, böğürtlenli, ondan koydu. Ve bir şey, he, renkli Twister. Bir de renkli Twister koydu. Ve onun dondurması biraz daha bekledi. Yani bir tık daha eridi. Ondan sonra yaptı. Krem şanti gibi böyle bazen McDonald's'ın dondurmaları oluyor ya değişik beyaz.
Ha, krema gibi.
O krema gibi. O, o kıvamda ama daha lezzetli olmuş. Çok beğendim Şafak'ınkini. Lezzet olarak benimki de güzel ama Şafak'ınki daha böyle kremsi, daha güzel.
Arkadaşlar ben hemen puanları vereyim. Kendime sıfır, anneme yüz, babama bin.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Ya aslında seninki de morumtırak ama tam rengi.
Evet ama anne tadı çok kötü.
Tadı mı kötü?
İşte o bence var ya, Magnum'un dışındaki çikolatayı alsaydık moru tutturabilirdi.
He.
Evet, bununkinin tadı bir de bir garip. Sen benimkini ye.
Nasıl bakayım?
Al.
Bir dakika bakayım.
O beğenemedi, dur.
Ben seninkini de yedim.
Nasıl kaşık kaşık yiyorsun? Ağzım dondu.
Baba ben, anne ben seninkinden de yedim.
Tamam, benimki güzel.
Seninkini de beğendim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Babanınkini mi beğendin?
Bir şey söyleyeyim mi?
O seninkini beğenmiş aşkım.
Tadı mükemmel.
O zaman şöyle yapalım. O babasınınkini yesin arkadaşlar.
<laughs>
Bence güzel, eğlenceli, hoş bir video oldu.
Hmm.
Ve challenge'larında Şafak kazandı. Yani bu, bu oyunu Şafak kazandı arkadaşlar.
Evet, bu sıcak bu sıcak günde soğuk soğuk böyle.
Gerçekten deneyebilirsiniz ama güzel tadını.
Bence karıştırınca daha güzel oluyor ya.
Evet, tadı güzel olmuş. Ben benimkini çok beğendim mesela.
Bence bundan sonra dondurmayı böyle yapalım.
Tamam, bundan sonra biraz da bir şey söyleyeyim mi?
üç beş tane alıp
Biraz da badem sütü koyarsak ya da Hindistan cevizi sütü inanılmaz lezzetli olabilir.
o daha böyle smoothie tarzı olabilir onun.
Tamam işte, ama güzel olur.
Evet, deneyelim.
Evet arkadaşlar, onu da deneyeceğimiz, yani evde smoothie yaparız. Dondurmalı smoothie. Onu da videosunu çekeriz.
Arkadaşlar durun. Fotoğraf çekelim, hadi gelin.
Evet arkadaşlar, güzel, eğlenceli, keyifli bir video oldu. Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.